Merhaba arkadaş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benim yanımda çok değerli bir arkadaşım var. Egemen, nasılsın?
İyiyim. Bugün Memo'yla oyun çekeceğiz. İki kişilik oyun yüklemedik.
Onu Egemen
Yani iki tane oyunumuz var. UFC ile San Andreas.
Eğilsin.
Bilirsiniz San Andreas'ın oyunları. Yani biraz çakma ama güzel oyun.
Egemen bu oyunu bitirmiş. Bitirmedi de.
Ya hayır, yani bitirmedim de yani ya bayağı bir silah aldım. Araba kendime aldım ya.
Oğlum niye alıyorsun ki, ben bunu APK indiririm.
Ya ben aldım ya.
Şimdi ilk ben oynuyorum.
Tamam, sonra ben de. Sen o zaman oyna bir.
Bu ne?
Dur bakayım. Ya kapat kapat.
Am
Oha sen. Ha, reklammış. Ben de diyorum.
Oğlum ya yürü git. Ben reklamları hiç sevmiyorum.
Ya bak.
Nasıl kapatılıyor? Yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? Şu arabaya binelim.
Ne kadar da kasıyor. Ben hiç kasmıyor.
Ne kasması?
Oğlum ben.
Uy.
Büyük su. Oğlum daha güzel arabalar var.
Rix.
Ya şimdi arkadaşlar oyuna güncelleme gelmiş. Yani benim oyunda drift atıyor araba hep. Memo sen de bir denesene, oluyor mu drift? Yo Memos dur biraz git dümdüz.
Dur dur şu motor bisiklet. Aha.
Ha evet, Memo'da da oluyor. Oyuna sanırım güncelleme gelmiş. Değil mi?
Oha. Ağaç in.
Yani oyunda artık görevler de açıldı. O da aynen.
Görevleri hiç sevmiyor.
Ya abi ya scooter mı?
Scooter lan bu araba.
Ha scooter.
Yansın geceler.
Oha. Evet, Memo'yla gidiyoruz. Şu anda Memo sen sana dur. Şey yok ya da alma alma.
Oğlum ben bunu arkadaşlar
Senin silahın kaç? Senin silahın.
ya hiç almadım ki hiç. Bu oyunu daha yeni, ya yeni yükledim neredeyse.
Ha, ben biraz denerim. Oynayabilir miyim? Yani ben
Arkadaşlar APK'sını bulursam yani yüklerim.
ya güzel oyun yani ama bazıları sevmiyor. Ya bilemiyorum. Sizin ne isterseniz.
Arkadaşlar bir de benim en çok neyse onu şey videoyu bitirirken bir şey söyleyeceğim de çok önemli.
Şimdi söylemeyelim. Eğlencemize bakalım.
Arkadaş.
Allah sen alsın köpek şerefsiz.
Aa sen silahın kaç? Ne oluyor lan? Aa polis gelmiş. Polis.
Ece Bey. Bu kim lan?
Polis. Lan polis ara.
Arkadaşlar şu üsttekine hiç kimse kalmasın. Bakın Ece Beker 24 ya. Şimdi arkadaşlar var.
Lan ölüyor ölüyor ölüyor. Aa, adam nasıl nişan oluyor lan? Öldürdü seni.
Gel lan öldür. Siktiğimin polisi. Amerikan'da mı geçiyor bu olay?
Yo şey Avustralya sanırım ya.
Ya da İzmit falan. Oğlum burası Türkiye'ye benziyor.
Yok ya uydurma.
Yemin ederim ki Türkiye'ye benziyor.
Aa.
Oha.
Ya arabalar işte bunda drift atıyor niyeyse ya.
Drift atmasın ya, ben drift istemiyorum.
Aynen ya ben de istemiyorum. Hiç oynayamıyorum da. Polis hesabı. Bu arabayı ben çok... Oo. Ya bu ne ya?
Oha.
Oo. Oo.
Bu ne ki, Porsche mi?
Ya bakayım Mustang'e benziyor ya. Ford Mustang. Onun gibi bir tip ama.
Hayır o değil.
Yani şeydir. Şahin yok.
Porsche.
Oha.
Porsche dedi.
Oyun şu anda kafayı yedi. Boga girdi. Ne oluyor lan? Oyun boga girdi. Evet arkadaşlar. Kestik. Oyun az önce boga girdi. Sıra bende.
Evet.
Ben oynayacağım.
Evet Egemen'de sıra şimdi. Şimdi Egemen.
Niye girdim ya?
Audi'ye benzemiyor mu bu araba?
Aynen lan. Arabaya adam kafayı sığdırır.
İşte bu yoldan nefret ediyorum.
Bok gibi yol. Şimdi ben silahımı nerede? Ben silahımı Sana yeni silah alırım.
Boş ver ya. Sen oyunun keyfine bak.
Hayır ya. İn lan.
Millette GTA 5 var, bizde bu var.
Aynen lan. <laughs> Millette GTA 5 var, biz bok gibi oynuyoruz. Oğlum şuna bak ya. Adama bak.
Allah Allah.
Şuradan geçiyor.
Allah belanı. Bugün işte arkadaşlar gittim.
Oo. Tam şunu alayım.
Arkadaşlar işte ben bugün bir tane bir yere gittim. Dedim ki GTA 5'e kaç lira dedim. Adam dedi ki sen yükleyemezsin GTA 5. Ya başka birisi yükleyecek bana. Ya ben başka birisini alıyorum.
Aynen lan. <laughs>
Allah Allah.
Aa, silah aldım ben.
Orada zaten hemen PlayStation'lara baktım işte.
Bak silah aldım. Bak silah.
PlayStation 3 yokmuş orada.
Ha yes diyeyim.
Fazla üretilmiyormuş.
Al bakayım. Ben almışsın sen.
PSP oyunu çekmiştim. PlayStation bugün orada sordum.
Ha bunun mermisi yok ya. Ben de diyorum niye böyle oluyor biraz. Dur ben ammo. Aa, senin silahların bunlar mı? Dur ben mermilerini.
Valla ben bu oyunu daha yeni yükledim. Hiç anlamadım.
Tamam taramalıyı sonra yükle. Dur. Tamam kapat o zaman. Hadi gidelim. Şu anda ben silah aldım. Pompalı tüfeğin mermisi. Ha, güzel oldu. Arkadaşlar geliyorum. Ha bu nasıl bir oyun ya? Ha görevi mi girsem?
Oha.
Görevi gireceğim.
Ha, girme ya. Görev hiç sevmiyorum.
Aynen ya.
Biraz da oyun için çünkü işimiz var.
Aa.
Arkadaşlar ben bir de söyleyeceğimi unuttum lan.
Yes.
Ya ben ne söyleyecektim?
Ya.
Neyse arkadaşlar, oyunumuza devam edelim.
Ben otostop çekeceğim. <laughs>
Otostop ne?
Ya oğlum şöyle yollarda şöyle işaret yaparlar. Araba seni alır. Nereye gidiyorsun der. Yani uzak yerlere götürür ama bazıları kaçırıyor.
Oha. Hala bunda yok ki, bu oyunda yok.
Hayır uyduruyorum uyduruyorum.
Ben sandım ki sapık bir şey.
Ya nasıl niye olsun?
Aa, nerede? Lan araba yok mu? Ay dur dur manyak.
Heh.
Oh.
Söyleyeceğimi arkadaşlar hatırladım. Ben şimdi herkes böyle soruyor işte. Sen hangi siteden APK indiriyorsun? Arkadaşlar ben ne Vioze ne cepte. Cepteyi bazenleri kullanıyorum ama genellikle Android Oyun Club kullanıyorum. Buradan işte Toprak Koç,
Evet, indirebilirsiniz. Ben mesela Memo bana
Minecraft.
Minecraft 15.0'ı şeyden indirdi. Cepten değil mi?
Hayır.
Cepten indirdi.
Evet, cepten indirmiştim.
Cepten indirdi. 14.0'ı da Android'den indirdi.
Android Oyun Club.
Ha.
Ben bazenleri Android Oyun Club diyorum.
Ondan indirdi. He. Oo.
Arabadan bir in arabadan.
Oo.
Geberirsin.
İnerim. İndim. İnmiyor. GTA 5'te iniyor.
Oo. Hayır böyle GTA San Andreas'te de böyle hızlı hızlı gidiyorsun, sonra bir enter'a basıyorsun, adam uçuyor.
Hakikaten olmuyor. Oha. Ah. Ne lan? Birisi beni aradı.
Tamam arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşürüz.
Yani biz az video çekiyoruz ama neyse, görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda sakın unutmayın, takipte kalın. Görüşürüz. Adam uçtu. Heh.